Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TFF 1. Lig'in 34. hafta itibariyle toplu sonuçlarına ve puan durumuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta paylaştığımız bu videolardan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Öncelikle toplu sonuçları sizlerle aktaralım. Gençler Birliği 2, Bandırma Spor 0, Bursa Spor 1, Denizli Spor 0, Bolu Spor 0, Ümraniye Spor 2, Keçiörengücü 1, Menemen Spor 0, Kocaeli Spor 2, Manisa Futbol Kulübü 1, Balıkesir Spor 0, Ankara Gücü 2, İstanbul Spor 1, Büyükşehir Belediye Erzurum Spor 2, Tuzla Spor 4, Adana Spor 1, Samsun Spor 2, Altınordu 1. Haftayı bay geçen takım ise Eyüp Spor. Puan cetveline baktığımızda Ankara Gücü 66 puanla lider, 2. Ümraniye Spor'un 63, 3. Bandırma Spor'un 55, 4. İstanbul Spor'un 54, 5. Erzurumspor'un 54 puanı bulunmakta. Son sıralardaki ekiplerimize baktığımızda 16. Bolu Spor'un 38, 17. Menemen Spor'un 37, 18. Bursa Spor'un 35, 19. Balıkesir Spor'un 12 puanı bulunmakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.